Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Harbor Rework hakkında konuşacağız. Harbor Rework'e yaklaşık bir hafta gibi bir süre kaldı. Evet, sekizinde de askere gidiyorum. Her videoda tekrarlıyorum. Çünkü böyle bir ay falan güncel kalamayacağım. Dolayısıyla bu arada çok fazla da video depolayacağım. Özellikle Shorts bölümüne. Ee, yani bir, bir ay, bir hafta mı dedim az önce? Bir ay e, güncel kalamayacağım. Dolayısıyla ne oldu, haberler anlık gelmedi falan, bunlara şaşırmayın. Onu da önden söylemiş olayım sizlere. Hafta içinde Harbor Rework'la alakalı ortaya çıkan bazı haberler vardı. Ben açıkçası başka bilgiler de gelir diye bekliyordum. Fakat üstüne yeni yeni bilgiler gelmedi. Belki bu önümüzdeki hafta içinde çeşitli bilgiler ortaya çıkabilir. Umarım erkenden çıkar da benim de paylaşma şansım olur. Videonun başında da söyledim ama ilk olarak Harbor Rework ne zaman geliyor? Herhangi bir aksilik, erteleme olmadığı durumda Harbor Rework on bir nokta on güncellemesiyle birlikte on bir on iki Kasım gibi oyuna gelmiş olacak. Bu güncellemeyle birlikte tabii ki yeni bir skin koleksiyonu da ve muhtemelen bence animasyonlu bir skin koleksiyonu da vitrine gelmiş olacak. Yoru'nun rework'ünde olduğu gibi karakterin bir tane yeteneği değiştirilecek. Diğer yeteneklerde de çeşitli değişiklikler yapılacak. Şunu hatırlatmakta yarar var. Yoru rework'ü gelirken de karakterin genel hani bir yeteneği değiştirilirken ayak izi yerine klon yeteneği gelmişti. Diğer yeteneklerde de çeşitli değişiklikler yapmışlardı. Ama bu rework güncellemesi geldikten sonra karaktere birkaç tane daha buff getirdiler. Ondan sonra zaten çok tercih edilen bir düellocu haline geldi. Yakın zamanda gelen güncellemeyle birlikte de ciddi bir şekilde Yoru'yu da nerflediler. Valorant'ın gitmek istediği nokta itibariyle Harbor'ın aşırı darlayıcı bir karakter olacağını zannetmiyorum. Bunu en baştan söyleyeyim. Son güncellemenin ardından oyun dosyalarına eklenen yeni dosyalarla birlikte Harbor'ın C yeteneği yüksek ihtimalle değişiyor. C yeteneğimiz de Cascade olarak adlandırılıyordu. Bu Cascade yeteneği böyle su duvarını çıkarıyorsunuz ortaya, ileri fırlatıyorsunuz ve istediğiniz noktada durduruyorsunuz. Bu şekilde bir işte görüş, alan kapatan bir yetenek. Doğrusu zaten E yeteneği bir duvar yeteneği, Q yeteneği bir e, zırhlı smoke yeteneği. Hani farklılaştırmak açısından bence de değiştirilecek yetenek buydu zaten. Hani bunun henüz doğrulanmış bir bilgi olduğunu da söylemiyorum bu arada. Ayrıntılar resmi olarak paylaşıldıktan sonra kesinlikle ortaya çıkacak. Oyun dosyalarına eklenen adıyla Splash Grenade adı altında bir yetenek, bir e, el bombası gibi düşünebilirsiniz. Bu tarz bir yetenek gelecek. Bunun yine bir debuff, zayıflatma etkisi de olacak bu yeteneğin. Raze'in el bombası gibi kullanılabilecek bir yetenek ol- olacağı söyleniyor. Açıkçası ne tarz bir şey getirecekler bilmiyorum. Hikayesel anlamda da Harbor'ın her tarafı böyle sular içerisinde bıraktığı bir böyle Astra'dan mesaj falan da eklenmişti oyun içerisine. Belki böyle bir alan sars, hani Raze'in el bombası gibi attığınız ama bir böyle alan sarsma, alan zayıflatma, belki de hani Deadlock'un e, o çök, yani o düşmanları oturttuğunuz yeteneğine benzer bir yetenek geliyor olabilir. Hani sadece bu tarz yeteneğin Harbor'ı fazlasıyla oynatacağını düşünmüyorum. Bu arada karakteri daha agresif yapacaklarını söyle, söylemişlerdi.
Dolayısıyla hani agresif oynamasına imkan sağlayacak şekilde bir yetenek gelecektir. Hani Harbor ilk geldiği zaman genel hatlarıyla falan seviyorum, böyle özgür bir şekilde de oynayabiliyorsunuz ama diğer smoke, smokerlarla da kıyasladığınız zaman yetersiz kalıyordu. E-spor'da olsun, ranked maçlarında olsun en az tercih edilen ajanlar arasındaydı kendisi. Çoğunlukla da en az tercih edilen ajandı. Hani zaten Harbor rework getiriyorlar diye son gelen ajanımız da gözcü bir ajandı. Normalde biz bir smoker kontrol uzmanının gelmesini bekliyorduk. Hani muhtemelen Harbor Rework'ünün durumuna göre sonraki ajanımız da kontrol uzmanı olacaktır. Benim beklediğim diğer değişikliklerden biri de ajanın o kalkanlı smoke yeteneğinin kalkan kırıldıktan sonra direkt kaybolmaması yönünde bir değişiklik yapmaları. Çünkü kalkan çok hızlı bir şekilde kırılıp smoke gerçekten böyle kullanışsız bir hale rahatlıkla getirile-, getirebiliyordu. Genel hatlarıyla durum şimdilik bu kadar. Elimizdeki bilgilere göre Harbor'ın C yeteneği değişecek. Diğer yeteneklerde çeşitli değişiklikler olacak ama C yeteneği tamamen değişecek. Bunun dışında da karakter artık eskisinden daha agresif bir hale gelecek ve bu güncellemede önümüzdeki hafta yani on bir on iki Kasım gibi oyuna gelmiş olacak. Sizin Harbor Rework hakkında beklentileriniz neler? Sizce neler değiştirilmeli, neler gelmeli? Bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Ben gitmeden yeni bilgiler gelirse bunları da sizinle paylaşırım. Düşüncenizi yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?